Nefes, frekanslar, işte beden, zihin, ruh ikilisi, üçlüsü hayatımıza nasıl etki ediyor? Aslında bununla ilgili Adana'da çalışmalar yapıyoruz. Adana'da kendi merkezimizde Doktor Reha Yurdaer ile birlikte enerji tıbbında daha çok bedenimizi ruhsal ve bedensel olarak dengelemenin öneminden bahsediyoruz. Burada daha çok bağımlılık terapileriyle çalışıyoruz. Bağımlılık deyince sadece fiziksel bağımlılıklar olarak algılamayalım bunları. Zihnimizde yarattığımız, geçmişte tutunduğumuz aslında kök inançlarımız, bunların hayatımızda etkileri, işte akmayan kaygılar, belki hayatımızı sıkıştıran bir kaos. Hepimizin hayatında aslında mutlu olmak hedefimiz ve amacımız. Bununla ilgili bir sürü uyaran var çevremizde. Bununla ilgili nefes teknikleriyle çalışıyorum ben Reha Hoca ile birlikte. Çünkü öncelikle aldığımız nefesi ne kadar sağlıklı alırsak, diyafram nefesimizi ne kadar aktif kullanırsak, bunun zihinsel çabalarını, verdiğimiz emeğin karşılığını hayatımızın her alanında zaten karşılıyoruz ve görüyoruz. Hepimiz nefes aldığımızı zannediyoruz aslında ama hepimiz aslında solunum yapıyoruz. Nasıl kalbimiz şu anda istemsiz bir şekilde çarpıyorsa, nefesimiz de şu anda hiç fark etmeden doğal akışında devam ediyoruz yaşamaya. Ama yaşamak dediğimiz o yaşam enerjisi, pranayı şu anda böyle bir farkındalıkla hepinizin içinize çekmesini istiyorum.
Bir kere bu tür eğitimler gerçekten çok önemli. Neden çok önemli? Hani o gün söylemiştim, devamını getirelim diye bunu. Çünkü hayata bir daha gelmeyiz. Bundan başka bir hayat yoktur. Ama şunu gördüm ben. Hani böyle bazı şeyler oluyor mu? Oluyormuş. Onu özellikle ben de yaşadım. Böyle farklı şeyler yapabilmek, farklı bakabilmek. Hani portakalı tersten soyar gibi, eve tersten girer gibi. Yani yaşama biraz tersten bakar gibi. Çünkü kalıplaşmış, standartlaşmış, tozdan rengi solmuş, bayatlamış bir hayat değil artık. Her zaman. Bizim bireysel gelişimimizi ileride Alzheimer, demens, yaşlılık, Parkinson gibi hastalıklara gireceğiz biz. Ben orada devlet hastanesinde psikolog olarak çalışıyorum. Gelen hastaları görüyorum ben. İnanın bana beynimizin sürekli iletişim halinde olması gerekiyor.
İnsanlarda hayatın bir tek amacı var. Bir tek şey için dünyaya geliyoruz. Mutlu olmak için. İki tip formatımız var. Bunu da Japonya'da yaptığım integratif terapi ihtisasında edindiğim bir bilgi birikimidir bu. İki tip formatımız var. Hem bir maddeyiz, bir bedenimiz var. Hem de bir enerji halimiz var. Bütün bu maddeden bağımsız. Hani buna bazıları ruh da diyor, bazıları enerji diyor. Hani ölümle yaşam arasındaki çizginin belirlendiği yer var. Bilinen bir gerçek var.
Bu alem, yani enerji alemi, madde dünyasındaki, maddesel dünyadaki kuralların dışında kurallarla çalışıyor. Enerji aleminin kendine has başka yasaları var. Hiçbirinizin enerjisi birbirine benzemiyor. Frekansı, hertz değerleri farklı. Bir sosyal çevrenizde evinize bir misafir geldiğinde bir akrabanızla ya da eşinizin bir akrabasıyla aranızdaki bir frekanssal uyumsuzluk varsa bunu gidermezseniz hayat sizin için artık bir eğlence olmaktan çıkar, mutluluk olmaktan çıkar. Bu çatışmayı çözmek için de frekanslarınızın uyumunu sağlayabilmeniz lazım. Bu kelimeler bu kadar süslü gibi gelmesin size. Çok zor şeyler değil bunlar. Bunlar çok basit yapılabilecek bir takım tekniklerle bunları düzenlemek mümkün. O zaman hem iş yerinizde, hem evinizde, hem sosyal çevrenizde daha keyifli yaşayabilmeniz mümkün. Bunda ilk temel şey hissettiğinizde, olumsuzluk sezdiğinizde kişilerle ama onlarla da birlikte çalışmak durumunda olduğunuzda zihni temizlemenin en kolay yolu Filiz Hanım da söylediği gibi şeyle, nefesle biz değiştireceğiz. Derin nefesler alarak, ondan sonra olumlu şeyler düşünerek zihnimizi bir norm değere çekmemiz lazım. Neden birlikte olduğumuzun, olmamız gerektiğinin bilincine varıp kendimizi ona modifiye etmemiz lazım. Bu perspektifle de yaşarsak o zaman kişilerle ilgili çatışmalarımızda kin ve nefreti, olumsuz duyguyu, sevmeme ya da sevilmemeyi gündem dışına çıkarıp, hani herkesin bir tanrı parçası olduğunu kabul edersek, işe odaklanırsak çok daha mutlu yaşamak mümkün olabiliyor.